Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere üzüm asmalarının çelikleri nasıl köklendirilir, uygun çelikler nasıl alınır onu anlatmak istiyorum. Hemen arkamda merdiveni görüyorsunuz. Bizim burada dam kültürü olduğunu daha öncelerden anlatmıştım. Ve dama tırmanan bir üzümümüz var. Damdaki hayma üzerinde çok da güzel verim alıyoruz. Şimdi evin kuzey yamacına bakan dallarda çok güzel sürgünler var. O sürgünlerin uygun olanlarını kullanarak köklendirme işlemini başlatacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz bu sürgün gayet uzun. Yaklaşık iki üç metre boyunda. Bu sürgünden güzel çelikler elde edip köklendireceğim inşallah. Ana gövdeye sıfır olarak keseceğim ve onu kullanacağım. Bunun gibi yukarıda birkaç tane daha çelik var. Onları da alacağım arkadaşlar. Ve nasıl uygun bir şekilde dikilir onu anlatacağım. Evet arkadaşlar, çeliklerimizi hazırladık. Birkaç tane uygun boy çelik aldım. Bir tane de çok uzun boy bir çelik aldım. Bunu da özel bir teknikle dikeceğim. İnşallah sonucu beraberce göreceğiz. Çeliklerimizin boyuna göre şu şekilde çelikler hazırladık. Bir tanesi kısa oldu ama atmaya kıyamadım. Köklenme ihtimali yüksek. Çeliklerimizin uzunluğu en az kırk elli santimetre olursa iyi olur arkadaşlar. Çeliklerimizi dikmeden önce uygun bir karışım hazırlayacağız. Bu hazırlayacağımız karışım oluşacak köklerin böceklere karşı korunmasını sağlayacak. Önce arkadaşlar talaş. Bu talaş dediğimiz malzeme ağaçların hızarla kesilmesinden sonra arta kalan küçük ağaç parçalarıdır. Yaklaşık beş altı litre kadar talaş kullanacağım ben. Bu beş altı litrelik talaş için yaklaşık yarım bardak pekmez kullanacağız. Bu kadar pekmez yeterli. Şimdi bu karışım için bir çay bardağı da şeker kullanacağız. Ve bir böcek ilacı kullanacağız arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar da böcek ilacı kullanacağız. Ve bu karışımı çok güzel bir şekilde homojen hale gelecek şekilde karıştıracağız. Ondan sonra çeliklerimizi diktiğimiz çukurlara birer avuç bu karışımdan yerleştireceğiz. Şu şekilde topaklanmalar varsa bunları kesinlikle dağıtıyoruz arkadaşlar. Evet, karışımımız hazır. Şimdi çeliklerimiz için uygun çukurlar açacağız ve dikim işlemini tamamlayacağız. Arkadaşlar çukurlarımızı açarken üstten çıkan toprağı bir tarafta, alttan çıkan toprağı başka bir tarafta biriktireceğiz. Ve çeliklerimizi çukurlara yerleştirdikten sonra üstten çıkan toprağı alta, alttan çıkan toprağı da üste kullanacağız. Bu şekilde çelik dikmek, bu şekilde fidan dikmek en doğru yöntemdir arkadaşlar. Çünkü toprağın üst kısmı canlı kabul edilir ve üst kısımdaki mikrobiyal faaliyet daha fazla olduğu için Bu mikrobiyal faaliyetin köklere kadar ulaşmasını kolaylaştırmak için üstten çıkan toprağın alta konulması her zaman doğru bir uygulamadır. Evet arkadaşlar, çeliklerimizi dikeceğimiz çukuru hazırladık. Şimdi dikme aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, hazırladığımız bu karışımdan önce dikim alanına şu şekilde tül gibi yayıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde çukurun yan taraflarına da serpiştiriyoruz. Böylelikle çeliklerimizin köklerine hiçbir şekilde zararlı parazitler, böcekler, böcek larvaları yaklaşamayacak. Şu şekilde çeliklerimizi yatırıyoruz arkadaşlar. Çukuru açarken üst kısmı bu tarafa yığmıştık. Bu yığdığımız üst kısmı alt kısma döküyoruz. Evet arkadaşlar, burada da bir sulama havuzu oluşturmuş olduk. Toprağı kuruduğu sürece mutlaka sulamamız gerekir. Ama toprak nemli olduğu zaman sulamaya gerek yok. İnşallah ilk sürgünler oluştuğunda, ilk köklenmeler oluştuğunda sonucu paylaşacağım. Arkadaşlar burada bir işlemimiz daha kaldı. Bazı çelikler çok uzundu. Onların uç kısımlarını alıyoruz. Evet arkadaşlar, işlemi tamamladık. İlk sürgünler, ilk kökler oluştuğunda sonucu paylaşacağım inşallah. Asma çeliklerimizi diktiğimiz yer burası. Asma çeliklerimizden çok güzel sürgünler elde etmeye başladık. Ancak bazı çeliklerden üzüm salkımları da oluşmaya başladı. Asma çeliğimizin çok iyi köklenmesi için bu üzüm salkımlarının koparılması gerekir arkadaşlar. Böylece bitkimiz meyveye değil köke çalışacak ve daha sağlam bir kök yapısı elde edeceğiz. Bakın burada da var bir tane. Bunları koparttığımız takdirde köklendirme çalışmamız daha iyi ilerleyecek. Evet, burada da var bir tane.
Evet, sürekli kontrol edeceğiz ve üzüm salkımı verme aşaması başlar başlamaz hemen koparacağız. Evet arkadaşlar, bugün on dokuz Kasım iki bin yirmi bir. Üzüm çeliklerimiz çok güzel sürgünler vermişti. Çok güzel yapraklar oluşturmuştu. Hatta üzüm salkımları dahi oluşturmuştu. O salkımları koparmıştık kök gelişimini daha güzel yapabilsin diye. Ama bu süre zarfında karşıda gördüğünüz tavukluk alandan tavuklarımız tel örgüyü aşıp buraya geldiler. Bu kaçma olayı ve asma yapraklarını yeme olayı süreklilik arz edince bitki sürekli yaprak kaybetti ve besin üretemedi. Bu sebeple gelişimini tamamlayamadı ve oluşturduğu sürgünleri kaybetti. Büyük bir ihtimal bunlar köklendi ama dediğim gibi beslenmeyi devam ettiremediği için yaşamını da devam ettiremedi. Şimdi bu çelikleri topraktan çıkaracağız ve köklenmenin son durumunu bir gözlemleyeceğiz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel sürgün oluşturmuştu. Sürgünler kurudu ve alttan da çok güzel kökler oluşturmuş. Dediğim gibi tavukların kaçışı bu çeliklerin sonu oldu. Aynı şekilde köklenme bunda da var. Ve kurumuş, ölmüş. Evet. Bunda çok güzel köklenme var. Ama gövdeyi koparmaya çalıştığımda gövdenin hala yaş olduğunu görüyorum. Yani bu ne anlama geliyor? Şu noktalardan ilkbaharda yeni sürgünler oluşturabilir. Bunu köklenme olarak kabul ediyorum. Evet, sürgünlerini yeşil olarak tutabilenlerin kök gelişiminin ne kadar arttığını da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da ikinci çeliğimiz. Bunda da çok güzel kök gelişimi var. Ve yaprakları hala yeşil. Sonuç olarak yaşatabildiğimiz üç tane köklü çeliğimiz var.
Mart ayının başında asma çeliklerini köklendirmek için çalışmaya başlamıştık. Ve bugün on dokuz Kasım iki bin yirmi bir. Sonucu az önce gördünüz arkadaşlar. Sonuç burada. üç tane bitkimizde köklenme çok güzel ve hala yeşil sürgünler var ve yaşamaya devam ediyor. Diğer çeliklerimizde maalesef köklenme var. Köklenme tamamlandı ama yeşil aksam kalmadı. Yeşil aksam kalmadığı için de bitki yaşamına devam edemedi. Peki bu nasıl gerçekleşti? Köklenme varken bitki yaşamını nasıl sürdüremedi? Bitkiler besinlerini yapraklarıyla karşılarlar, fotosentez yaparlar. Eğer bir bitki yapraklarını sürekli olarak kaybederse, bu yeşil yapraklar koparılırsa bitki besin üretemeyecek ve bir süre sonra hem üst dalları hem toprak altı yapılarını kaybetmeye, kurutmaya başlayacaktır. Ve de bu bitkinin sonu olacaktır. Bu sebeple bitkilerin yaprakları korunmalıdır. Ve bitki yaprağını kaybederse hayatını kaybeder. Bizim başımıza da gelen bu. Kümeslik alandan tavukların kaçması ve ısrarlı bir şekilde gelip bu filizlenen yeni asma yapraklarını yemesi bitkilerimizin sonu oldu. Ama üç tanesini kurtarabildik. üç tanesini kurtardığıma seviniyorum. Çünkü arkadaşlarıma sözüm vardı ve her birine birer tane olacak şekilde köklendirmeyi başarmış olduk diyebilirim. Ve şimdi ben bunları uygun saksılara dikeceğim ve zamanı geldiğinde de arkadaşlarıma teslim edeceğim. İşlemi tamamlamış olacağız. Köklenmiş dallar nasıl korunur ya da nasıl korunamaz onu anlatmış olduk arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.